Selam dostlar, ben LAZY, kanalıma hoş geldiniz. Dostlar bu videomuzda sizlere nasıl kendinize Instagram'da çok hızlı bir şekilde, hızlı bir şekilde ve güvenilir bir şekilde arkadaşlar kendinize takipçi, beğeni, yorum, izlenme, kaydetme alabilirsiniz, satın alabilirsiniz. Bunu göstereceğim. Dostlarım sosyal paketim nokta com sitesi sayesinde bunları çok rahat bir şekilde yapabilirsiniz, gerçekleştirebilirsiniz. Şimdi dostlarım sizlere direkt siteyi göstereceğim. Şimdi bu videonun başına tıklıyorsunuz. Direkt açıklama kısmında sizlere sitenin linkini verdim. Tıklıyorsunuz arkadaşlar. Tıkladıktan sonra sizleri direkt siteye atacaktır ve bizleri direkt sitemiz karşılayacaktır. Burada dostlar şifre falan hesap oluşturmadan direkt kendimize takipçi gönderebiliyoruz ve satın alabiliyoruz. Çok hızlı, hızlı bir şekilde arkadaşlar. Şimdi gözünüz önünde arkadaşlar kendime takipçi göndereceğim. Şimdi arkadaşlar Instagram hesabıma giriş yapıyorum. Dostlar şimdi Instagram hesabımı açtım. Instagram hesabımı açtıktan sonra benim şu an üç bin dokuz yüz otuz iki takipçim var arkadaşlar. Şu an izliyorsunuz. Bakın aklınızda tutun. Şimdi arkadaşlar tekrardan siteye giriş yapıyorum. Şimdi arkadaşlar siteye giriş yaptım. Şimdi gözünüzün önünde arkadaşlar kendime takipçi satın alacağım. Şimdi burada platform seç var arkadaşlar. Kategori var, paket seç var. Platforma tıklıyorsunuz. Burada arkadaşlar bütün platformlar var. Bakın Instagram, Twitter, Facebook, Twitch, YouTube, Spotify, Telegram, Discord. Bizim burada arkadaşlar asıl amacımız Instagram. Ama siz isterseniz Twitter, Facebook, Twitch, YouTube, TikTok, Spotify hangisi lazımsa onu kullanıyorsunuz arkadaşlar. Mesela ben buradan Instagram'ı seçiyorum. Instagram seçtikten sonra burada arkadaşlar kategoriyi de seçiyorum. Bakın burada bot takipçi var, düşmeyen garantili yabancı takipçi var, çekiliş Türk takipçi var, bayan Türk takipçi, Türk beğeni, yabancı beğeni, video izlenme, yorum, hikaye izlenme, etkileşim, gösterim, profil ziyareti, kaydetme. Ben mesela şimdi arkadaşlar sizlere gösterim amaçlı düşmeyen garantili yabancı takipçi satın alacağım. Ama siz isterseniz arkadaşlar isterseniz B, yaban, bayan ta- takipçi, çekilişle Türk takipçi, bot takipçi de satın alabilirsiniz. Mesela ben düşmeyen garantili yabancı takipçiyi seçiyorum. Paket seçe tıklıyorum. Burada arkadaşlar gördüğünüz gibi beş yüz takipçiden arkadaşlar beş yüz bin takipçiye kadar gidiyor. Şimdi beş yüzü seçiyorum. beş yüz garantili takipçi tıklıyorum. Satın ala tıklıyorum arkadaşlar. Satın al tıkla ve bekliyoruz. Gördüğünüz gibi arkadaşlar hemen kullanıcı adımızı giriyoruz. Ee, kullanıcı adımızı girelim hemen. Mesela arkadaşlar bu arada hesabımız açıkta olsun. Mesela ben alt tire lazy game alt tire yazıyorum. Alt tire lazy game alt tire. İletişim bilgileriniz arkadaşlar. İsim soyisim, e-posta, telefon numaranızı yazıyorsunuz. Bilgilerimi hatırlaya basıyorsunuz arkadaşlar. Sonraki siparişlerinizde from otomatik olarak doldurulur. Bunu seçebilirsiniz. Mesela ben bunu seçiyorum. Sonra arkadaşlar burada ödeme yöntemi var arkadaşlar. Hemen mesela ben adımı soyadımı yazıyorum geliyorum. Şimdi dostlar adımı soyadımı yazdım. Zaten benim şu an burada yazıyor ama size büyük ihtimalle göstermeyeceğim. Şimdi siz de aynen böyle yazıyorsunuz. İsim soyisim, e-posta, telefon numaranızı yazıyorsunuz. Kullanıcı adını yazıyorsunuz. Aşağı geliyorsunuz arkadaşlar ödeme yöntemi. Burada arkadaşlar ödeme yöntemi, bu arada arkadaşlar kupon var. Yani yeni yıla iki bin yirmi dörtte özel arkadaşlar bir kupon kodu var. Bu kupon da beş gün geçerli arkadaşlar. Hemen arkadaşlar bakın yanında uygula var ya, hemen kupon kodu varsa yazıyoruz, üzerine tıklıyoruz. Buraya arkadaşlar yeni yeni yıl iki bin yirmi dört yazıyoruz arkadaşlar. Uygulaya tıklıyoruz. Direkt arkadaşlar gördüğünüz gibi indirim uygulandı dedi. Arkadaşlar bakın kaç T L? iki buçuk T L indirim yapıldı arkadaşlar. Sonra buradan arkadaşlar kredi kartı, banka kartını seçiyoruz. Ödeme geçe tıklıyoruz arkadaşlar.
Ödeme adımı. Şimdi arkadaşlar hemen buraya bekliyoruz. Hemen arkadaşlar buraya e, kart bilgilerimizi giriyoruz ve geliyoruz. Dostlarım şimdi bana bir kod gelecek. Doğrulama kodunu da yazacağım. Onayla tıklayacağım ve arkadaşlar takipçilerim gelmeye başlayacak. Şimdi arkadaşlar onayla tıklıyorum. Doğrulama başarılı dedi. Lütfen bekleyin. Ödeme başarılı. Arkadaşlar bizleri buraya attı. Ödeme tamamlandı. Siparişiniz başarılı oluşturuldu. Ürününüz gönderimi kısa süre içinde başlayacak. Gördüğünüz gibi arkadaşlar sipariş kodu, sipariş tarihi, ürün, sipariş durumu arkadaşlar. Burada da isim soyisim falan numarası falan yazıyor. Burada arkadaşlar e, sipariş kodunuzu kopyalayabilirsiniz arkadaşlar. Kopyalayalım mesela. Burada arkadaşlar menü kısmına tıklıyoruz. Bakın aşağıda tıklıyoruz buraya arkadaşlar. Sipariş kodunu yazalım buraya. Mesela yazalım hemen. Sipariş kodunu sorgula. Sipariş kodunu sorgula diyoruz arkadaşlar. Direkt arkadaşlar gördüğünüz gibi işlem alındı. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Burada da bunu öğrenebilirsiniz. Böylelikle arkadaşlar bu site sayesinde kendinize çok kolay bir şekilde böyle kendinize takipçi, beğeni, yorum, izlenme, kaydetme satın alabilirsiniz. Benim diyeceklerim bu kadardı arkadaşlar. Şimdi Instagram hesabımızı açıyoruz. Arkadaşlar gördüğünüz gibi takipçiler gelmeye başladı. Bakın görüyorsunuz. Az önce arkadaşlar üç bin dokuz yüz otuz iki falan bir şeydi arkadaşlar. Gördüğünüz gibi takipçiler gelmeye başlıyor. Böylelikle arkadaşlar bu site sayesinde kendinize çok rahat bir şekilde takipçinizi, beğeninizi, yorumlarınızı, izlenmenizi arttırabilirsiniz diyorum arkadaşlar. Benim diyeceklerim bu kadar da videomun sonuna geldik. Hepinizi seviyorum. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Seviliyorsunuz. Bay bay.